2021 model Ford EcoSport aracı geri görüş kamerası aktivasyon ve montajı yaptık arkadaşlar. Kameramızı test ediyoruz. Şöyle geriye taktık. Kameramız geri, kameramız geniş açı, HD balık gözlü kamera. Çıkarıyoruz geriden. Ana ekranımız geri gayet güzel bir şekilde. Ayrıca aracın gizli özelliklerini de açtık. Şöyle birkaç tanesi şurada gösterelim size. Şuradan. Alarm sistemimizi açtık. Ondan sonra kitleme, otomatik kapı kilitlemelerini yaptık. Geri bildirimde çift kilitlemede kornayı yaptık. Buradan kapatıp açabilirsiniz. Viraj aydınlatma vesaire hepsini açtık. Açılan özellikleri ve yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Video aktivasyonu da yaptık. Hayırlısı olsun. Sola çevir. Sağ sola çevir. Sağa çevir. Topla. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Kapı içeriden ablam. Alarm.